Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sizlere telefonda kullanabileceğiniz en güzel video programını göstereceğim. Viva Video. Viva Video. Bu video programında arkadaşlar YouTube'a atacağınız videolar veya kendiniz için yapacağınız videoların hepsi ve tüm içerik oluşturucusu stüdyoların hepsi içerisinde barınıyor arkadaşlar bunun. İlk önce size Google Play Store'dan doğru nasıl yazıldığını göstereyim. Zaten çok basit. Viva Video. Burada direkt çıkıyor arkadaşlar Viva Video. Şurası. Bunu yazın. Zaten bende yüklü. 100 milyon indirme arkadaşlar. Bu gayet iyi. Ve gerçekten de çok güzel bir program. Yani bu programı ben de seviyorum. Kullanıyorum da bazen ama şöyle bir sıkıntısı var bu Viva Video'nun. YouTube açacağınız videolarda sanırım 5 dakikayı geçmemesi lazım. Çünkü telif hakkına giriyor Viva'da. Sanırım öyle. Şimdi bu Viva Video'yu sizlere kısaca tanıtalım arkadaşlar. Böyle bir ana sayfası var Viva Video'nun. Buradan mesela kaydet dediğiniz takdirde video kaydeder. Düzenle dediğiniz takdirde telefonunuzun içerisindeki videolardan birini alır. Mesela siz hangisini istiyorsanız en boşundan şunu aldım arkadaşlar. Şu an düzenledim. Videoyu kırp vesaire. Şuradan şöyle yaparak burayı alırım. Ya da sadece şurayı, şunun içine aldığı kısmı keser arkadaşlar, unutmayın. Şu içerisinde olan şu ortadaki kısmı kesiyor. Ama hatta şuradan şu kadarını kese tıkladım, kestim. Yani o kadar bir kısmı da arkadaşlar şu anda. Ondan sonra arkadaşlar hemen iptal edilsin mi? İptal edilsin. Şimdi bu videoda neler yapabileceğimizi size göstereceğim. İlk ekleye tıkladım. Tamamlandığı tıklıyorum. Sonra o videonun üzerine tıkladım. Bu video arkadaşlar müzik, tema, yani tema şöyle.
Şuradan şunları indirebiliyorsunuz. Ben My Movie. Yani bu isim arkadaşlar. İsim de mesela şuraya YouTube yazalım. Şuraya video kalsın. Burada da arkadaşlar böyle boş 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 bir satır yazıyorsunuz. Videonun başlangıcında arkadaşlar bakın şu şekil başlayacak. YouTube. Burayı bu şekilde bıraktık. Bir de videonun sonlarına doğru arkadaşlar şu şekil böyle sanki film bitiyormuş gibi yazı gelecek. Buna ekstra bir müzik eklemek isterseniz buradan birini indirirsiniz ya da böyle sağa çekerek kütüphanedeki şarkılardan alabilirsiniz. Ama tabi ben şu anda bunu açmayacağım çünkü telif hakkına girecek arkadaşlar YouTube'da. Müzik eklemek istediğiniz takdirde buradan eklersiniz. <clears throat> Burada müziğin sesi şurası, videonun sesi. Bunu her zaman arkadaşlar şu şekil 80 81 fark etmez. Bu şekil tutun arkadaşlar. Düzenliye tıkladığınız takdirde filtreyi tıklarsanız arkadaşlar mesela böyle bir <clears throat> renk tonunu değiştirirsiniz yapacağınız videonun. Tabi en uygun olanı zaten orijinal olanıdır. Unutmayın. Şu da güzel bakın. Little Latte. Bakın. Gerçekten ne güzel bana kalırsa. Bu arkadaşlar <clears throat> kullanabileceğiniz en iyi video programlarından bir tanesi arkadaşlar. Tekrardan gösterelim. Viva Video arkadaşlar. Bakın stüdyomda yaptığım şeyler. Mesela bu YouTube'a attığım şey size. Buradan fotoğraflarınız olursa slide gösterisi yapabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Ondan sonra stüdyomda şu anda hazırda olan bu kadar videom var. Bu yani arkadaşlar şu anda kullanabileceğiniz en iyi video programı Viva Video arkadaşlar. Viva Video bu. Kullanabileceğiniz en iyi video programı. Arkadaşlar bunu da sizlerle konuşmuş olduk, göstermiş olduk sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.